Allah razı olsun, bu vesileyle bizi de göreve, görevi bize emanet ettiler. İnşallah onların yüzünü mahcup etmeyeceğiz. En güzel hizmeti onlarla buluşturacağız diyorum. Hepinize selam ve hürmetlerimi sunuyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Ben de yeni başkanımıza ve meclis üyelerine tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ee, Akşehir'deki AK Parti'nin üçüncü dönemi bugün başlıyor. Gerçekten seçimde çok büyük özveriyle çalıştılar. Tekrar AK Parti üçüncü dönem olarak belediyeciliği kazandırdılar. Artık bundan sonra siyaset bitti. Bundan sonra artık icraat başlayacak. Geçmiş on yılda gerçekten Akşehir'de çok güzel hizmetlerimiz oldu. Ben bu hizmetleri yapan benden önceki belediye başkanı Mustafa Baloğlu'na ve belediye çalışan hepsine teşekkür ediyorum. Tekrar kendisine hayırlı olmasını dileğiyle teşekkür takdim ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun başkanım.
Kamera başkanı. Belediyenin, belediyenin mühürünü de size takdim ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Ben de bu mührü almaktan da büyük kıvanç duyuyorum. İnşallah Akşehirli hemşehrilerimizin e, her zaman belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber hizmetinde olacağız. Biraz önce de ifade ettiğim gibi bayrağı aldığımız yerden daha yükseklere, zirvelere taşıyacağız. AK Parti döneminde iki yüz elli trilyonluk Akşehir'imize bir yatırım oldu. Bunu zaman zaman ilettik. Bu da Konya'mızda merkezden sonra en yüksek yatırım değeridir. İnşallah bu yatırımlar bu önümüzdeki süreçte daha bereketli olarak halkımızla buluşacaktır. Ben bu vesileyle de bizden önceki bütün belediye başkanlarımıza, özellikle AK Parti dönemindeki belediye başkanlarımıza yaptıkları hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah biz o hizmetleri çok çok daha artıracağız diyorum. Hepinize tekrar selamlarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Buyurun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Biz seçim çalışması sırasında koltuk eskiden değil, ayakkabı eskiden bir e, hizmetkar olacağız demiştik. Yönetici demiyorum, hizmetkar. Burada makam değil inşallah hizmet mahalli, hizmetkar. İnşallah tekrar söylüyorum, belediye meclis üyesi arkadaşlar, ilçe teşkilatımızla beraber Akşehir halkımıza en güzel hizmetleri vermeye devam edeceğiz. Bundan hiçbir kimsenin şüphesi olmasın. Seçim zorlu geçti. Rakiplerimiz çoktu ama her zaman diyoruz kimin hesabı varsa olsun Allah'ın da bir hesabı var. Her zaman niyeti halis olan, niyeti hayır olan akıbeti de hayır oluyor. O kazanıyor. Biz buna inandık, buna da inanmaya devam edeceğiz. Sonuç ne olursa olsun kazansak da bizim için hayırlıydı, kaybetsek de hayırlıydı. Allah'ın izniyle kazandık, inşallah daha hayırlı oldu. Ben de inşallah müsaadenizle hizmet mahalline oturuyorum. Bismillah diyorum.
Allah muvaffak etsin.
Hepimize, hepimize Akşehir'imize hayırlı uğurlu olsun inşallah.